Sürekli bir şeyler yapmak zorundasınız. Geçirdiğiniz her saniye vicdan azabı çekiyorsunuz. Çalışabilirdim, şöyle yapabilirdim, böyle yapabilirdim. Arkadaşlar şu anda resmi olarak 2023'ün son ayındayız. Senenin yarısı neredeyse bitti. 15 tatile çok az kaldı ve panik, acayip bir panik modundayız. İstediğimiz seviyeye gelemedik belki. İstediğimiz AYT, TYT netlerine ulaşamadık belki ve sürekli böyle kafamızda döndürüp duruyoruz ve aklımıza hep aynı fikri getiriyoruz. Acaba bu sene mezuna mı kalsam? Önceden mezuna kalmış bir öğrenci olabilirsiniz. 12. sınıf öğrencisi olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şu an kafanızda mezun düşüncesi gelip gelip gidiyor. Arkadaşlarınıza söylüyorsunuz. Belki bir iki ailenize çıtlatıyorsunuz. Acaba ne derler? Mezuna kalayım derseniz okey derler mi diye böyle insanların ağzını yokluyorsunuz. Bir şeyler yapıyorsunuz. Kafanızda bu düşünceyi döndürüp duruyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki ya bunu belki önümdeki 6 ayda yetiştiremem ama bir sene daha olsa çok güzel yetiştiririm, çok güzel çalışırım, çok güzel şöyle yaparım, çok güzel böyle yaparım diye kendinizi kandırıp duruyorsunuz. Sanki bilmiyormuşum gibi. Neden bilmiyormuşum gibi diyeceğim? Çünkü ben 2 kere mezuna kalmış bir öğrenciyim. 3 sene üniversite sınavına hazırlanıp tıp fakültesi kazanmış bir öğrenciyim. O yüzden sizin halinizden en iyi ben anlarım. Mezuna kalmak düşünülmeli mi? Şu an düşünülmeli mi ve ne yapılmalı? Eğer benim kendi kanalıma da girerseniz <laughs> DR Zeyninur şuraya bir yere koyarım. Mezuna kalmanın ne zaman düşünülmesi gerektiğiyle ilgili, sınav sonuyla ilgili, sınav sonuna doğru izlenmesi gereken, sakın şu an gidip izlemeyin. Sınav sonuna gidip izlenmesi gereken bir video yapmıştım. Onu izleyebilirsiniz. Ama şu anda sınava 6 ay varken ne yapmak istiyorsunuz biliyor musunuz? İçinizi rahatlatmak istiyorsunuz. Kendinizi kandırmak istiyorsunuz. 6 ay gayet yeterli bir süre. 6 ay öncesinden mezuna kalmak düşünülmez arkadaşlar. Mezuna kalmak gibi bir seçeneğiniz yokmuş gibi çalışmanız gerekiyor. Çünkü 6 ay gerçekten çok uzun bir süre. 6 ayın başında sıfırdan başlayıp istediğiniz seviyeye gelebilirsiniz. Şu an anksiyeteniz, kafanızda kurduğunuz şeyler size engel oluyor. Biliyorum, farkındayım, odaklanamıyorsunuz. Panik olduğunuz zaman odaklanmak daha zor geliyor ve kendinizi bir kaçış yolu aramaya çalışıyorsunuz ama asla. Asla bir kaçış yolu değil. Eğer şu anda mezuna kalmayı kafana koyarsan mezuna kalırsın. Daha sağlıklı bir şekilde çalışmazsın. Ve mezuna kalmayı kafaya koyduğun sene çalışmadığın için mezuna kaldığında daha fazla çalışmak zorunda kalırsın. Belki o zaman gerçekten tekrar mezuna kalmak zorunda kalırsın. O yüzden mezuna kalmak asla bir düşünce, bir seçenek, bir kafadaki bir şey olmamalı. Mezuna kalmanın karar verileceği zaman sınavdan son 5 gün öncesi, sınavdan son 10 gün öncesi ve sınavla tercih dönemi arasındadır. Sınava çalışırken bir öğrenci ben bıraktım, mezuna kalıyorum dememeli. Bu sınav döneminde, sınava çalışma döneminin sorusu olmamalı arkadaşlar. Mezuna kalacağınıza emin olsanız bile mezuna kalmayacakmış gibi o odakla çalışmanız gerekiyor. Bu bir gerçek. Mezuna kalmaya şu anda karar veren tüm arkadaşlarınız mezuna kalacak. İstediği hedefi tutturamayacak ya da tuttursa da diyecek ki ben mezuna kalacağım. O yüzden mezuna kalmayı istemiyorsanız, gerçekten bir senenizi heba etmek istemiyorsanız şu anda mezuna kalmayı düşünmeyin. Bu çok önemli bir şey. Gerçekten çok önemli bir şey ve psikolojinizin üstünde inanılmaz bir etkisi var. Hani ben bunu şaka olsun <laughs> diye söylemiyorum. Ya da ben bunu hani laf olsun diye ortaya atmıyorum. Bu gerçekten tecrübeyle sabit bir şey. Birçok insan gördüm. Benimle beraber birçok insan üniversite sınavına girdi. Ben birçok kere üniversite sınavına girdim ve bu süreçte çok fazla insan tanıdım. Çok fazla insanla beraber bu süreci takip ettik. Ve erken dönemde kim ben mezuna kalacağım ya, ben bu sene mezuna bırakacağım, hani seneye de çalışsam olur dediyse gerçekten istediği hedefi tutturamadı. Bunu sizi demoralize etmek için asla söylemiyorum. Lütfen beni yanlış anlamayın. Sadece 6 ayınız varken böyle bir düşünceye kapılmamanız gerektiğini söylüyorum. Neden dedim kanalıma gidip o videoyu izlemeyin? Çünkü o videoda mezuna kalmanız gerektiğinden, hatta şöyle diyeyim, mezuna kalmanın bir sorun olmadığından bahsediyorum. Evet, mezuna kalmak bir sorun değil. Mezuna kalmanız gerekmiyor, başka bir mesele. Ama o video siz sınava hazırlanırken son bir haftada izlenilecek bir video. Şu anda izlenilecek bir video değil. Son bir haftanın psikolojisiyle 6 ayın psikolojisi çok farklı. Artık 6 aya gelmişken de birçok deneme çözmeye başlayabilirsiniz. TYT denemesi olur, AYT denemesi olur. Bu denemeleri çözmelere başlayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntınız olmaz. Yani sürecin içine bunları dahil edebilirsiniz. O yüzden zaten düzenli olarak deneme çözmeye başlamadan günde olmasın da haftada 2-3 deneme, 2-3'ten kastım hani TYT, AYT set olarak 2-3, 2-3 TYT, 2-3 AYT çözmeden hani ben istediğim netlere ulaşamadım, yok şöyle olmadı, yok böyle olmadı moduna girmeyin zaten. Asla girmeyin. Kendinize yapabileceğiniz en büyük kötülüğü yaparsınız. Kendi içinizi rahatlatmaya çalışırken geleceğinizi tehlikeye atarsınız. Yani gergin bir süreç, zor bir süreç, yarış atı gibisiniz. Bir sürü ama bir sürü rakibiniz var. Sürekli bir şeyler yapmak zorundasınız. Geçirdiğiniz her saniye vicdan azabı çekiyorsunuz. Çalışabilirdim, şöyle yapabilirdim, böyle yapabilirdim. 4 yılın birikmiş müfredatı var önünüzde. Sizi çok iyi anlıyorum ama bunun kaçma mekanizması, kendinizi rahatlatma mekanizmanız asla ve asla mezuna kalma düşüncesini kafanıza sokmak değil. Bu tam aksine süreci daha da yavaşlatır, kendi çalışma veriminizi düşürürsünüz. Yani çevrenizde mutlaka mezuna kalan insanlar vardır, mezuna kalmış arkadaşlarınız vardır, mezuna kalıp bir yeri kazanabilen, bir yeri kazanamayan mutlaka birilerini biliyorsunuzdur, çevrenizde vardır ve onlar şunu söyler: Keşke, keşke geçen sene daha fazla çalışsaydım. Keşke geçen sene mezuna kalmayacakmış gibi çalışsaydım da bu sene sırtımda bu kadar yük olmasaydı. Eğer siz şu an mezuna kalacakmış gibi çalışırsanız seneye köpek gibi pişman olursunuz. Eğer mezuna kalacağınız Allah'ın emri ise, kesinse bile şu anda mezuna kalmayı düşünmeyin. Yani mezuna kalmalı mıyım? Mezuna kalmayı düşünmeli miyim? Son 6 ay kararı. Belki bu olacak videonun başlığı ve cevabım çok net. Hayır, düşünme. Şu an değil. Şu an değil. Hiçbir şeyi tamamlamamış olsan da, hiçbir konun bitmemiş olsa da, tamam, mezuna kalmayı düşünmeniz şu an zaman değil. Şu an asla mezuna kalmayacakmışsın gibi, geleceğini, hayatını önündeki sınav belirleyecekmiş gibi çalışman gerek. Mezuna kalmayı düşüneceğin gün bugün değil. Onun günü gelecek ama bugün değil. Kendini bu şekilde rahatlatma. Bu klasik erteleme psikolojisidir. Sadece erteliyorsun şu an. Problemi Düşünüyorsun. Bugünün problemi değil, yarının problemi yapıyorsun. Kendine yapma. Hayatında kendine yapabileceğin küçük gözükse de en büyük kötülüklerden biri olur. Sana benden bir abla tavsiyesi, bir kardeş tavsiyesi. Bu yollardan geçmiş ve bu yolların canını yaktığı kişilerden <laughs> biri olarak söylüyorum. Bir dost tavsiyesi. İstediğime ulaştım, çok mutluyum. Mezuna kaldım 2 sene. Pişman değilim asla mezuna kaldığım ama şunu söylüyorum. Şu anda ben mezuna kalacağım dersen mezuna kalırsın ve mezuna kaldığın sene geçmişte yapmadığın şeylerin pişmanlıklarını çekersin. Bu pişmanlığı çekmemen için de bu düşünceyi şu anda kendi aklına sokmaman gerekiyor. Aklına getirmemen gerekiyor. Sanki bir ay sonra sınava girecekmiş gibi o şevkle çalışıyor olman gerekiyor. Sınav öncesinde, sınavın son 10 gününe kadar mezuna kalma düşüncesi akla getirilmez. Bu bir kuraldır. Böyle bir altın kurallar yapalım, bunu böyle bir liste yapalım, bir yere yazalım. Ben Zeyninur Demirel, <laughs> TIPFAK ailesinden, SBÜ Bursa temsilcisi. Sizi çok öpüyorum, sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Bugün, yarın ve ondan sonraki gün mezuna kalma düşüncesini aklınıza sokmayın. Virüs gibi, bakteri gibi. Yayılıyor, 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 yayılıyor. Anlamadığınız bir şekilde rahatlıyorsunuz. Kendinize yapmayın. Çok ciddiyim. Annene de söyleme, babana da söyleme, arkadaşlarına da söyleme. Ya ben mezun kalacağım galiba ya deme. Atma şu zehirli oku. <laughs> Yapma. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şenesen sağlıklı, mutlu kalın ve hiçbir şey sizin sağlığınız önemli değil. Hiçbir şey sizin sağlığınız önemli değil. Ama şu da bir gerçek ki hayatta her şey gider. Anne gider, baba gider, eş gider, evlat gider. Kendinize ne kattığınızda kalırsınız. Kendinize ne eklediğinizde kalırsınız. Ne kadar kalifiye bir insan olduğunuzda kalırsınız. O yüzden kendinize güzel yatırım yapın ve güzel bir gelecek için odaklanın. Ertelemeyin. Mezuna kalmayı düşünmeyin. Sizi öpüyorum. Tekrar öpüyorum. Genelde böyle yapıyorum. Hep böyle yapıyorum. Tam videoyu kapatmadan önce bir şeyler ekliyorum da ekliyorum. Ekliyorum da ekliyorum. Niye? Huy. Huyum bu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Aklıma geliyor. Söylemek istiyorum. Tekrar öpüyorum. Üçüncüye muhtemelen. Bay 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 bay. Moda giremiyorum. Uzun zamandır video çekmedim. Sesim neden böyle? Sesim bir tuhaf. Sabah sesi gibi, hani erkeklerin sabah sesi olur ya. Sesim seni tahrik ediyor mu bebeğim? <clears throat> Ne dediğimi unuttum. Neden sesim böyle ya?